Son okuduğum kitaplardan birinde vardı, bir adam çocuğunu eşini bırakıp ormana yerleşiyor. Ve diyor ki parayla alışveriş ne gereksiz bir şey yani. Takas yaparsın. Ben sana süt getiririm, sen bana etimi verirsin. Yani bu ne diyor yani, ben rest çekiyorum bu hayata diyor ve bayağı ormanda yaşamaya başlıyor. Gelmiyorum diyor, işe de gitmiyorum diyor ve orada kuruyor düzenini. Ve e, aslında hepimizin çok istediği ama hiçbir zaman yapamadığı, bir yandan atlara fısıldayan adam. Ama attan düştün ve çok büyük bir şey oldu orada.
Yani attan <clears throat> düşmüşlüğüm öyle böyle var. Sa yani ge geçirdiğim sakatlıklar genellikle ondan değil de atla beraber düştüğümüzde genellikle daha büyük problemler oluyordu.
Çok var.
Ben atlı savaş sanatlarıyla uğraştığım için çünkü Furusiye dediğimiz işte atlı okçuluktur, kılıçtır, işte kargı teçhizatlı biniş dokuzuncu yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar hani ne silah kullanıldıysa şimdi kılıç yapmayı öğreniyorum mesela, evet.
Hmm. Evet. Şimdi kılıç yapmayı mı öğreniyorsun mesela? Neden? Vallahi
Eee, boş
Seviyor
merakımdan soruyorum.
durmayı sevmiyorum ya.
öğrenmeyi.
Aaa, yani, hani, eee, sevdiğim, bana ilham veren şeyleri hem kullanmayı öğrenmeyi seviyorum hem yapmayı öğrenmeyi seviyorum.
Mesela ben attan düşsem ya da atla düşsem bir daha dokunamam, korkarım. Çünkü yüzünde kaç tane platin var senin, çok.
on altı tane vida var yüzümde.
Evet, çok ciddi bir şey atlattın yani.
Evet.
Ve hala at biniyorsun.
O sadece bir tanesi. Ya, eskisi gibi böyle yoğun bir mesaim yok. Yani hayatım, ııı, bir yirmi sene çünkü bundan bir üç dört sene öncesine kadar böyle tam zamanlı olarak atlarla beraber geçiyordu. Ama atın varsa öyle bir şey, tam zamanlı olarak olması lazım.
Evet.
Eee, bizim bir dublör ekibimiz vardı, gösteri eki ekibimiz vardı. Bütün bu etnospor başlamadan önce biz uluslararası müsabakalar düzenliyorduk.
Evet.
Eee, gerçekten hayatımda çok keyifli bir süreci ama bir noktadan sonra açıkçası, emm, mesleğimle yaşam tarzım, eee, ve yaptıklarım, seçtiğim hobiler arasında bir seçim yapmak zorunda da kaldım açıkçası.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sen hobilerinin tümüsün aslında.
Hepimiz aslında yaptığımız her şeyiz hani. Ya mutfakta yaptığın yemek de sensin.
Evet.
No not aldığın kâğıt da sensin, s söylediğin şarkı da sensin netice itibariyle.
Peki sen gerçekten oyuncu olmak için mi çıktın bu yola? Çünkü dublör olmak için gidiyorsun Ulak setine ve Çağan sen, sana diyor ki sen rol almalısın.
Ben açı on üç yaşından beri tiyatro yapıyorum.
Evet.
on yedi yaşından beri falan da setlerde çalışıyorum.
Tamam. Ve çok ciddi de bir eğitimin var.
Aaa, dolayısıyla ben her zaman Evet, bayağı da donanımlıyım açıkçası. Bun bu da beni mutlu ediyor. Emm, hani durmuyorum da hâlâ da öğrenmeye de devam ediyorum. Emm, sürekli bir kendimi geliştirme ihtiyacım var. Beni en çok mutlu eden şey o. Hani bir şeyi daha iyi becerebilirsem ya da yeni bir şey öğrenirsem falan o beni çok mutlu ediyor.
İnsan ne için yaşar sorusunu çok seviyorum zaten, hani kitabı ismiyle müsemma e, ve Hep kendime onu soruyorum yani ne için yaşıyorum ve dönem dönem değişiyor aslında bunun cevabı ama gerçekten dönüp dolaşıp kendini hep daha iyiye, hep daha güzele, hep daha yeniye götürme hali bence de keşke herkes bunu keşfetse.
Evet, çok mutluluk verici, eee, benim için.
Evet.
Tabii ki mesleğimde de çok işime yaradı. Hani, ben oyunculuk yapmayı da çok seviyordum. Üniversitede tiyatroya devam ettim, oyunculuk eğitimine devam ettim ama bir yazar olarak, eee, bir senarist olarak kendimi geliştirmek için ve, eee, hâlâ da yapmak istediğim şey kendi filmlerimi çekmek.
Yazıyorsun değil mi Cemal?
Yazıyorum, bitmiş senaryolarım var, yazdığım senaryolarım var.
Ne olacak onlar? Ben bu arada kitabın ismine bakacağım sana soru
Hı hı.
Bir ara izleyeceksin inşallah.
sorarken. Ne zaman, ne zaman?
Bilmiyorum.
Kim oynuyor beyefendi?
Ah bak. Şimdi kimler oynuyor acaba? İki taraftan değil mi? Böyle saralım Cemal'e biz.
Bilmiyorum, bakayım. Bir karar vereceğim.
Peki yönetmenlik yapmayı düşünüyor musun senaryo dışında?
Esas amaç o.
Ha, yönetmenlik yapacaksın.
Eee, evet, esas, eee, baştan beri benim amacım oydu. Ke ya kendi hikâyelerini anlatmak. Çünkü bizim yaptığımız iş aslında modern zamanın masal anlatıcıları biziz.
Doğru söylüyorsun.
Emm, o şekli değişti yani. Bir şekilde bizim bugün yaptığımız şey zamanında atalarımızın böyle ateşin etrafında toplanıp anlatmalarıyla başlayan şey.
Anlatmaları değil mi?
O ışık yansıması ve müzik, emm, o anlatım hâlâ geçerliliğini koruyor ve açıkçası da aaa, ilk dünya mitolojisi toparlandığından beri böyle son bir dört bin sene, beş bin seneden beri yeni, eee, yeni yazılmış, yeni anlattığımız hiçbir hikâye yok.
Masal. Yok.
Yeni bir karakter yok, yeni bir duygu yok, yeni bir arketip yok, yeni bir tanışma şekli yok. Eee, ama hikâyeler çalışıyor, şekil değiştirerek çalışıyorlar, güncelleniyorlar. Bazen eski hâllerini hatırlamamız gerekiyor. Bazen gelecekteki hâllerini hayal etmemiz gerekiyor ama ayağının yere basması için netice itibariyle o genetik hafızamızdaki kodlara paralel gitmesi gerekiyor.
Kodlara ihtiyaç var.
Evet, çalışmıyor yoksa.
Ama gerçekten yeni bir karakter yok.
Olmayacak da zaten. Ya, uzaylılar bizi istila edene kadar.
Neden?
E, çünkü hafızamız bununla kısıtlı.
Hayal etmeyi mi bıraktık?
Aaa, yok, ha yine hafızamız yine onunla da kısıtlı.
Hmm.
Sanat yaparken bile hani doğayı taklit ediyoruz. Hiç kimse daha önce hiç görülmemiş bir şey üretmedi bugüne kadar.
O zaman sen her okuduğun senaryoya çok başka yerlerden bakıyorsun ve aslında mesela oyuncu olacağın aşikarmış ama niye dublör olarak girdin?
Dublörlük eğitimim de çok vardı.
Ha.
Eee, ben o dönem içerisinde setlerde çalışıyordum. Eee, metin yazarlığı da yapıyordum.
Evet.
Kardeşimle ortak bir çizgi film şirketim de vardı, onu da yürütüyordum. Bir yandan atlarla çalışmaya da devam ediyordum. Dublör olarak girmem tamamen, işte, bir çok sevdiğim bir arkadaşımın menajeri aradı beni. Dedi, eee, işte, Çağan Irmak bir filminin fragmanını çekecek.
Ulak filmi.
Evet, yetkin dikincilere at dublörü lazım bir tane. Gözü renkli birini arıyorlar, yapar mısın? Ben dedim ki yaparım. Biz öyle Çağan'la tanıştık. Aynı sene Issız Adam'ı çektik sonra.
Ne kadar değişik hikaye değil mi?
İnanılmaz. Ben de bugün öğrendim.
Son üç senede hayatımı bir yeniden bir şekillendirip, işte, daha çok oğluma odaklandığım, daha çok kariyerime, daha çok şehirdeki işlerime odaklandığım bir sürece girdim, evet.
Hmm. Aa. Ama bir biçim değişikliği bu. Biraz.
Yani, eee, dönemsel olarak aslında benim de, eee, bir şekilde istediğim yolda ilerleyebilmek için yapmam gereken fedakârlıklar vardı.
Anladım.
Bir Bir senaryo hocam vardı, hiç hiç unutmayacağım. Bana bir kere bir şey söyledi. Dedi ki hayatta dedi başarılı olmak için dedi en sevdiklerinden vazgeçmen lazım. En sevdiklerini öldüreceksin.
Ay yok, o çok ağırmış, kabul etmedim.
Eee, ve bu bunu senaryolar için söylemişti. Çünkü bazen bir sahne yazıyoruz ve çok aşık oluyoruz o sahneye.
Ha. Tamam.
Ya da bir şeyi bir şekilde oynuyorsun ve çok beğeniyorsun oynadığın şekli. Başka bir yere bakmak istemiyorsun ama ondan vazgeçtiğin zaman o kadar daha güzeli çıkıyor ki. Emm, benim için de bir şekilde o çok doğayla iç içe olduğum, atlarla iç içe olduğum, emm, hayatın içinden bir şekilde çok sevdiğim bir şeyden vazgeçmem lazımdı ki başka bir yere yatırabileyim o vaktimi, o enerjiyi. Eee, ve çok net bir tercihti bu benim için bir noktada.
Öyle olmuş.
Eee, çok da mutluyum açıkçası. Hâlâ at biniyorum ama ne yapıyorum? İğneada'ya gidiyorum. Hani, işte, binicilik kulüplerine gitmek artık çok mutlu etmiyor beni açıkçası.
Hmm.
Emm, atların daha iyi bakıldığı, emm, işte, çayırda beraber otladıkları sosyal bir ortam ol Evet, yani, eee, mu mu mutsuz hayvanlarla art aaa, şey, bir şekilde çalışmak istemiyorum artık.
E tabii. Sen şimdi bilirsin onlar nerede mutlu. Evet. Haklısın.
Ço çok, eee, çok fazla şey gördüm.
Peki oğlunda tezahürü ne bu satırların?
Eee, benim A, oğlumda tezahürü ne bu satırların? Eee, bilmiyorum açıkçası. Emm yani, şu anda hayatımda gerçekten b yön aradığım zaman en parlak ışığı gördüğüm yer orası benim için. Çok enteresan bir şekilde on bir yaşında bir çocuk, evet, bir kuzey yıldızı, eee, oluyor ve bu konuda da son derece yeterli.
Evet. Çocuk kuzey yıldızı oluyor. Öyle oluyor. Öyle oluyor. Evet. Seviyor mu o da senin gibi atları, doğayı?
Eee, doğayı çok seviyor. E, tabii çocukluğu çok fazla çiftlikte atların içerisinde geçti ama yaşı da küçük olduğu için ben, eee, erken başlamasını da istemiyordum açıkçası.
Tabii. Hmm.
Emm, bir de Yo, ş şu anda favori hobilerinden bir tanesi go-kart mesela, hani,
Ama başladı galiba. <chuckles>
Ha, bu da güzel.
evet.
O yaş grubunda var.
Boks boksu seviyor. Eee, kendisi koleksiyoner oldu bir şekilde, kendi şekilde. Mesela pa pazar günleri beraber bit pazarına gidiyoruz falan.
Şahane.
Evet.
Harika bir şey bu.
Imm, böyle kendi, eee, seçimlerini yapıp, kendi pazarlığını yapıp falan on bir yaşında. Şimdi eee, esnaf da soruyor, "Cemal Bey" diyor, "Doğan Bey gözükmüyor, bugün gelmedi mi?"
Çok tatlı
falan.
ya. Ne topluyor?
Çünkü orada Aaa, u arabalar topluyor. Evet.
Ya
Havalı.
Tabii.
paşam ya, çok
Havalı bir bey.
Evet.
tatlı.
<chuckles>
Bir de şey, böyle, hani, ipini kopartıyor gidiyor, kendi kendine yapıyor bütün alışverişini, hani. Bir yerde buluşuyoruz bir şekilde.
Bravo.
Emm, çok güvenilir bir çocuk, çok, eee, e enteresan bir karakter oldu.
Maşallah.
Evet.
Maşallah. Güzel olsun.
Hıı.
Dediğim gibi her evlat anne babası için kuzey yıldızı.
Evet, kesinlikle.
Ve iyi ki de öyle aslına bakarsan. Benim iki evladım var. İkisi de ayrı kuzey yıldızları. Bazen hangi kuzey yıldızı da kuzeyim hangisiydi diye şaşırsam da.
Ne güzel. <chuckles> Şahane.
Dünyanın en güzel şeyi kaç tane evladınız olursa olsun. Herhangi bir evcil hayvanın gelmesi yasak olan bir evde büyüyüp Ay lütfen buna bak, anne asla izin vermiyor.
Öyle mi? Bu bilgi bende yoktu.
Tabii, tabii.
Peki sonra kardeşiyle ilk eve çıktıklarında sayar mısın evde neler olduğunu? Bende liste var, check edebilirim istiyorsan.
İşte, bir tane iguanamız vardı, bir tane
Evet.
İnanılmaz.
bukalemunumuz vardı, bir tane, eee, Afrika pitonu vardı, eee, bir tane Burma pitonu, bir tane Kolombiya kırmızı kuyruk boa yılanı.
Evet. Evet. İyi gidiyorsun. Evet.
Aaa, işte, fareler filan vardı, evet.
Biraz fare mi vardı? Fare vardı.
Akvaryum da vardı, işte, böyle güvercinimsi bir şeyler de vardı.
Güvercinimsi bir şeyler var mıydı? Çöl güvercini altı tane.
Minyatür çöl güvercinlerinden vardı. Bir tane kedi vardı.
Evet.
Onun dışında gelen giden başka misafirlerimiz, kertenkele falan.
Örümcek arkadaşımızı unutma.
Kumar a koymuştuk adını, evet.
Tarantulan var. Evet.
Müthiş.
Kaçıyordu sürekli, evet.
Bak şimdi.
İnanılmaz.
Şimdi şu ebeveynler olarak bunu bir düşünün. Fazla baskı <laughs> nereye
Aynen. Bir
Aynen, bir
getiriyor mesele.
noktada patlayabilir.
daha düşün.
<chuckles>
Ya hayır derken bir, bir kez daha düşünün diye düşünüyorum yani. Ve sen hep aslında doğanın içinde bir adamsın. Allah rahmet eylesin Tuncel abiyle de birlikte, Tuncel Kurtiz'le de.
Yani ben Tuncel Kurtiz'le biz Asi'nin birinci senesinde bayağı, eee, böyle Antakya'nın Amanos Dağları'nın yamacında bir tane çoban evinde mandırayı ahıra çevirdik.
Evet.
İki böyle iki tane at, dört tane köpek, Tuncel abi, ben. Bir sene orada yaşadık öyle, evet.
Yaşam alanı.
Yani tam bulmuşsunuz birbirinizi gerçekten.
Tam, evet.
Ne mutlu olmuştur canım Tuncel abicim, Allah rahmet eylesin.
Çok heyecan vericiydi kendisiyle vakit geçirmek.
Evet, güzel bir anı olmuş.
Evet.
Ama sen e, benim için de böyle çok seni tanımamakla birlikte e, dinginliğin ve sessizliğin, biraz daha böyle hani uzak mesafen var bence, tatlı bir mesafe bu. Bence isteyerek yapıyorsun bunu, öyle görüyorum, öyle okuyorum.
Eh, makul evet. <chuckles> Evet, tercih ediyorum açıkçası.
E, sinema sektöründe tabii oyuncular adına ciddi bir ara oldu pandemide. Pandemiden sonra da meselenin toparlanması bir zaman aldı. Geçen sene itibariyle artık yine sinema filmleri başladı, vizyonlarda Türk filmlerini görmeye başladık. Sinemadan biraz ayaklar da kesilmişti. Sanki yavaş yavaş oraya bir hatırlatma, geri dönüş başladı.
Hı hı.
Oyuncu olarak bu meseleye nasıl baktığınızı da merak ediyorum. Cemal, özellikle senin bizim hayatımıza girmen sinema filmleriyle oldu.
Evet, evet.
Ee, ve yıllarca seni ıssız adam zannetti seyirci. O kadar büyük bir <laughs> film aşkı, yani hani sinema hayatımızda o kadar etkiliydi ki senin adın Cemal değildi ve ıssız adamdın sen.
Yani hâlâ bana böyle günde elli kişi falan böyle "Adayı niye bıraktın?"
Diyorlar mı?
falan diye sorular soruyor.
Değil mi?
Evet, tabii,
Hala mı?
<chuckles>
tabii, evet, yani.
Bana da arı vız vız dediklerine göre her şey çok güzel olacaktan ötürü bu bizim kaderimiz ama bu da sinemanın büyüsü.
Evet. Ge gerçekten ümidimi kaybediyorum yavaş yavaş.
İyi gelmiyor mu sana?
Ya yani bir süre sonra makul olmuyor tabii, evet.
Değil mi?
Tabii, tabii.
Sıkılıyorsun. Ama işte sinemanın böyle bir büyüsü vardı eskiden. Biz gidiyorduk sinema salonuna, bir karaktere bayılıyorduk ve o bizim yıllarca bizim için o karakter onunla birlikte yaşıyordu.
Hı hı. Yaşıyorduk onunla.
Ya, filmlerin hâlâ böyle bir büyüsü var. Sadece seyirci alışkanlıkları hem sosyal medyayla pandemiden sonra, eee, Dijital kanalların çoğalmasıyla, evden izleyebileceğimiz şeylerin artmasıyla hem, emm, filmlerin seyirciye ulaşması kolaylaştı hem yapımcıların, yönetmenlerin seyirciye ulaşması kolaylaştı.
Evet.
Seyircinin elinde çok daha fazla bir çeşitlilik var.
Evet.
Bütün dinamikler değişti.
Pandemide herkes evine bu boy televizyon aldı ondan sonra. Hı hı, evet.
Evet. O yüzden evde izlemekte bir sakınca görünmüyor gibi bir durum var, değil mi?
Evet ve patlamış mısır evde yapılabiliyor. Evet.
Ve evet, vizyona giren bütün filmler de günün sonunda bir şekilde dijital platformda izlenebiliyor.
Platformlarda yer bulmak durumunda.
Ama sinemanın büyüsü bence hiçbir yerde
Ama mutlak yani ha be be belli filmler için seyirci hâlâ sinemayı tercih ediyor.
Evet, evet.
Eee, görüyoruz bunu ama tabii ki daha seçici davranıyorlar.
Ama gene de biz buradan şu çağrıyı da yapalım. Fazla amalı konuştuk. Ama dediğin zaman önceki cümlelerin bir önemi kalmazmış ama aslında var. <chuckles> Kendi içinde kendini yok eden bir cümle kurdum.
Ama bu da öyle bir şey, evet, evet.
Ama öyle bir şey demeye devam edeceğim. Sinemaya gitmek çok kıymetli. Gerçekten sanatı sevenler, işte dizi filmler izlemeyi sevenler, oyuncuların hayatını önemseyenler, oyuncuların yarattığı karakterlerle yaşam sevinci bulan herkes, hepimiz için geçerli. Sinemaya gitmemiz gerekiyor. Tiyatroya da gitmemiz gerekiyor. O biletleri alıp o salonlara girip sektörün sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için, hepimizin daha fazla üretebilmesi için sinemaya ve tiyatroya gitmek gerekiyor.